Hepinize merhabalar. Bugün Minecraft'ta yeni bir korku haritasıyla daha beraberiz. Bu defa da kabusların kıyısında adı altında map oynayacağız. Bu map'i yapanlar da geçen sefer oynadığımız Yassıkaya köyünü yapan adamlar. Ayarları uygulayan. Abone olup like attıysanız videoya geçebiliriz. Ayarları yaptım. Oyuna başlayabiliriz. Aa bak bura bozuk. Yapamamışlar. Kabusların kıyısında.
Betty iyileşecek mi doktor?
Maalesef bunu şu an söylemek mümkün değil. Karınız komada ve hiçbir tedaviye cevap vermiyor.
Oha lan, adamlar animasyon falan yapmış.
Beyin hasarı da gözükmüyor. Tek çaremiz beklemek.
Peki tedavilerini evde yapsak olmaz mı? Hastanede bizim eve epey uzak ve her gün gidip gelmek benim için çok zor olur.
Öncelikle bunun için özel bir doktor bulmanız gerek. Bu sorumluluğu biz alamayız. Tedavilerini üstlenecekseniz bir saat içinde çıkış işlemlerini yapabiliriz.
Tabii ki onun için her şeyi yapmaya hazırım. Sen çok güçlü bir kadınsın Betty. Eminim bunu da atlatacaksın.
Salona git. Oğlum bizim adam doktoru falan bulabilir mi ki? Burası mı salon? Ha, burası salon. Oğlum adamlar çok iyi yapmış lan şaka maka.
Dostum, ben Betty olmadan ne yaparım? Hayatım alt üst oldu. Resmen yaşamak için bir amacım kalmadı.
Niye salıyorsun lan hemen kendini? Biraz umutlu ol. Betty güçlüdür, bunu da atlatır. Bu kadar karamsar da olma. Ne kendini ne de onu üzme.
Ben kendimi salmıyorum ama olacak gibi değil. Doktorlarım hiçbir umutla bakmıyor. Kimse bir çözüm bulamıyor ve sessiz kalıyor. Lanet olsun.
Karını kurtarmak için iletişime geçebildiğim tüm doktorlar ile konuşacağım. Sabırlı ol ve sakın umutsuzluğa kapılma. Bunun da üstesinden geleceğiz. Artık gitmem gerek. Bir şey olursa hemen beni arıyorsun. Yoksa bozuşuruz bak.
Tabii.
Oğlum adamlar koltuğuna kadar yapmış lan. Yatak odasına git. Burası mı? Burası değil mi? Hani burası değil. Burası mı? Oğlum ben salak mıyım? Dönüp dolaşıp aynı yere gidiyorum. Banyo. Burası bizim ev mi? Evet burası bizim ev. Hastaneden aldık onu çünkü. Kapı nerede oğlum? Ha kapı. Ya ben salak olabilirim böyle.
Merhaba, ben Betty Hanım için gelmiştim. Acaba kendisi burada mı yaşıyor?
Evet, ben kocasıyım. Buyurun içeri geçin. Lütfen önden buyurun. Tam karşıdaki oda.
Tamamdır.
Oğlum bu arada adamlar şaka maka sinematikleri falan çok iyi yapmışlar lan.
Rutin tedavileri yapacağım. Lütfen biraz müsaade edin.
Tabii, müsaade sizin.
Evet tıpa saygımız sonsuz olduğu için çalışma odası burası herhalde. Aa telefonla bile. Oğlum adamlar her şeyi yapmış lan.
Gizli numara arıyor. Kim olabilir acaba? Alo? Alo? Şaka mı lan bu? Derdi ne bu herifin? Neyse, biraz bilgisayara oturup bu hastalıkla ilgili araştırma yapsam iyi olur.
O bilgisayara bak lan. Oğlum bu ne lan?
Sanırım bu site bana yardımcı olabilir.
Biz bir şey göremiyoruz ki.
Ananı bacını saat 10 ve şu an ben altıma sıçtım.
Sanırım yorgun şeyler görmeye başladım.
Altıma sıçtım. Böyle halet mi olur?
Bayım, iyi misiniz? Bir gürültü duydum.
Adam girdi Google'ıma jumpscare attı arkadaş.
Evet iyiyim. Bir sorun yok. Sadece yorgunum ve dinlenmem gerekiyor.
Peki öyleyse. Ben tedaviyi bugünlük sonlandırıyorum. 2 gün sonra tekrar geleceğim. İyi günler.
İyi günler doktor bey. Buyurun sizi geçireyim.
Ben bari durumunu falan da sorsaydın.
Biraz yatakta uzansam iyi olacak. Akşam tekrar kalkarım.
Oğlum bu Minecraft videoları bu arada oyunları harbi korkunç lan, şaka maka bak. Çoğu korku oyunu beni bu kadar geremiyor. Beni bu kadar gerebilen bir FNAF vardır herhalde. Minecraft korku kadar. Net jumpscare yiyeceğiz bak. Net diyorum.
Betty, neredesin?
Neredesin Betty? Buralar açılmıyor herhalde. Dümdüz koşacağız. Arkamızdan kimse gelmiyor değil mi? Kulaklığı hafif bir yarım takıyorum ki birazdan sağır olmak istemiyorum. Sikim ağlama. Sikim. Oğlum şu an tüylerim diken diken.
Hayır!
Orospu. Senin var ya o. Sene beter bıçaklanmış bir gidiyoruz.
Sana bir şey olduğu için çok korktum. Lütfen benimle kal.
Tamam lan bir şey olmamış.
Kim var lan orada?
Oha lan. Savaş. Gel lan buraya. Sen misin lan bana jumpscare atan?
Bu bardağın yerde ne işi var?
Ve Betty'yi kaçırdılar var ya kesin.
Kapıyı kırmam lazım. Betty'nin başı dertte.
Ananı bacını.
Betty?
Lan. Oğlum. Evi ne kadar güzel bir yerde yaşıyormuşuz. Lan biz.
Betty'yi kaçırmış olmalılar.
Abi karımızı kaçırmışlar ya.
Bu çocuklar. Benim karımdan ne istiyor bunlar?
Servet Sayar karımızı kaçırmış. E ne yapacağız şimdi? Görev vermedi bize. Dışarı mı çıkacağız? Yo. Ha bilgisayar.
Masada bir adres var. Umarım Betty bu adrestedir.
Abi ben bunun... Ha büyük ihtimal altta yazıyordu ve ben okuyamadım. Pardon. Adres. Servet Sayar'ın evi gideceğiz şimdi. Daire 6. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Ulan böyle bir evim var. Malikaneden bozma diyeceğim de bu nasıl bir apartman? Böyle bir asansörün çalışmıyor. Bu arada F5 atınca bozuluyor lan. Şaka maka bak. Bozuluyor. Sen F5 atmamamız lazım. Jumpscare falan yerken de F5 atmamalıyız. Orada da etraf gözüküyor, bozuluyor etraf.
Hadi, hadi. Daha hızlı gitmeliyim. Karımı bir şekilde bulmam gerek. Bu adreste olsa da olmasa da. Burası bir orman yoluna benziyor. Aracın buradan geçebileceğini zannetmiyorum. En iyisi yürüyerek devam edeyim.
Oğlum bu nasıl bir yol lan? Aa şuradan. Aa buradan atlarsam büyük ihtimalle oyun bug'a girer, o yüzden yapmıyorum.
Bu kabusta gördüğüm malikaneyle aynı yer.
Gece orası kabusmuş lan.
Peki böyle bir şey nasıl mümkün olabilir?
Bizim binamız değilmiş. Evet tamam. Şimdi her şey rayına oturuyor. Değil de çok iyi lan. Oğlum ben burada yaşarım desem yalan olur. Ben burada yaşamam. Altıma sıçarım ben var. Bebek bezli yaşarım. Abi Yassıkaya köyünde de aynılarını yaşadık. Kapıyı arkamıza kapattılar. Abi çok korkuyorum. Ne hepsini elde ettikten sonra ne diyor? Bilgi. Burada bulmam gereken 6 adet kilit parça varmış. Sonra şifreli kapının bulunduğu odayı bunlar sırasıyla yerleştirip şifreye girmeyi sağlam da. Aa, oğlum adamlar bildiğin oyun yapmış lan, şifre falan yapmış, her şeyi modellemişler. Abi ses çok fazla. Siz şu an bu sesi duymuyorsunuz ama bu ses çok fazla. Lan kaçma lan.
Hey! Nereye kaçtığını sanıyorsun?
Bebe senin var ya.
Buraya gel! Lanet olsun. Ona yetişebileceğimi zannetmiyorum.
Şu kapıyı açamıyor muyuz ya? Aa, açabiliyorum. Lan mı buradan? Hiçbir şeye dokunamıyorum galiba. Açsana bebek kapıyı. Hemen şeyim biz mesela bizi bir şey kovalayabilir mi? O kadar yapabilmişler midir de pek zannetmiyorum. Bu kapıda bir şey yok. Bundan eminiz. Burada bir bok yok. Yukarıda bir kapı var. Oraya gideceğiz birazdan. Bodrum. Bodrum değilmiş, tamam. Üzgünüm. Aa yine kitaplar var lan. Eğer bunu okuyorsanız muhtemelen malikanenin içerisindesinizdir. Ve kapılar çıkış için tamamen kapanmıştır. Kaçacak veya saklanacak bir yeriniz olmayacak. Sürekli garip şeyler yaşayıp ruh sağlığınızı bozacaklar. Burada delireceksiniz. Ve oha. Onunu bacınız.
Karımı bulup en kısa sürede buradan çıkmazsam sonum hiç iyi olmayacak.
Kendimi yapmak istemiyorum yani. Anan. <laughs> Şimdi halet gelecek diyecek tablonun parasını. Ananı bacı. Jumpscare yemeye hazır olun. Oğlum tabii sinirlendim. Adam ne yiyormuş? Ekmek yiyormuş. Sandık. Ah. Ver lan yemekleri. Ver lan. Adam olun. Siz misiniz lan beni buraya kilitleyen? Fırın. Bak kesin burada şey var ha. Yokmuş. Çöp kutusunun içinde. Neyse birazcık havuç yiyelim de. Bir... Ama...
Bir defa kesin jumpscare, affı yok. Affı yok. Oğlum oyunun sonunda biz de geleceğiz buraya. Bu şekilde duracağız ve olacak. Aa şey lan. Tab neydi lan bu? İsmini bilenler yoruma yazarsa ben de bir kalp atarım. Kapa.
Üst katta birilerinin olduğuna şüphe yok.
Oğlum bak burada şifre olmak zorunda. Burada bir şey olmak zorunda. Bu kadar sandığı boşuna. Aa zırh. Giyeceğim lan deri botu. Kaz. Aa zırh. Ulan yaratıklar gelin lan. Sizin var ya. Leşinizi kemireceğim. Tek kaş oldu lan benim karakter. Bu arada burada kesinlikle hiçbir şey yok. Devam edelim. Alt katta tek bakmadığımız kapı burası. Bu ne lan? Hayalet geldi. Burası. Buranın yansımasında. Aa siktir. Oğlum adamlar neyi düşünmüş lan?
Bu malikanede hiç iyi şeyler görmüyor görünüyor. Peki bu halüsinasyonlar ile nasıl baş edeceğim? Bu gerçek yoksa bu gördüklerim gerçek mi?
Bence gerçek olmadıklarını düşünürsek gerçek olmazlar. Hayalet de sıçıyormuş lan. Ama yazık şimdi. Kız sıçarken basmış tuvalete. O da haklı bir noktada. Gerici lan mesela jump scare atmıyor ama çok pis geriyor. Ha Mona Lisa. Buraya girilmiyor. Bura. Aa sinema salonu var oğlum evde. Oha. Bir sinema oynasa. Burada kesin bir şey var. Kilit 1. Kilit 1'i bulduk lan. Her şey demek ki üst katta dönüyormuş. Alt kat. Bacınız.
Güçlü olmam gerek. Güçlü olmam gerek. Güçlü olmam gerek.
Bu ne oynuyor lan? Redstone korkusu. Şu az önce var ya böyle mouse yukarı oldu. E'ye bastım yanlışlıkla. Ben Minecraft'ta koşma tuşunu bu arada R'de kullanıyorum. Girme. Burası daha iyi gibi. Merhaba.
Beni kolay kolay elde edebileceğinizi mi sandınız lan? Ben buraya karımı almaya geldim. Almadan da beni buradan döndüremezsiniz.
Bak bizim adama helal olsun. Bak adam geldi ben karımı alacağım dedik. Gidecek karısı. Serbest yere bırakmayacak. Bak burada da kesin var. Senden korkan senin gibi olsun. Ölü. Anlamlı. Yıl 1930'lar mı hocam? Ne oldu burada? 30'lar ve 40'lar mı? Bu adamın suçu neydi? Bu adam olayı bilenler komik bıyıklı ressam şey tarihçi agalar anlat. Oyun karardı lan. Bize ne bir şey de vermedi. Fırında bir şey yok. Sandık var mı burada? Burada kesin bir bok var var ya. Buranın şifresi. Burayı açmak için bize bir şey lazım. O da bu odada. Işıklar patladı. Kapıyı sen kapattın. Neden zorluyorsun?
Burayı açsa keşke. Burayı açsaydın. Ne oldu oğlum? Burada kilitli. Alakalı bir şey mi var? Bunlar ne? Anahtarları nereden bulacağım? Ulan bebe sen korkutmuyorsun. Sen bebek ağlıyor. Burada tabii bebek ağlar. Bakabilir misin?
Çocuklarımı uyurken rahat bırak.
Bak. Orada bir şey yoktu değil mi? Muhtemelen bir şey yoktu orada. Orada bir şey varsa oyun bug'a girer. Ben de kreatife geçip bir şeyler yapmak zorunda kalabilirim. Oha! Adamlar düşündüğüm şey mi yapmış acaba? Ben müzik diskini takacağım ve ses kaydı oynayacak. Oha. Bura ne? Bunlar ne oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Sandık. Çok mu komik? Bu çok mu komik sence? Çok mu komik? Bura ne? Bir şeyler yazıyor.
Şifreli bir kapıya benziyor. Sanırım bazı parçaları eksik.
Ha. Bir açmak için kullanacağız bunları. Şifre 1, 2, 3, 4, 5, 6. İyi koyalım bunları o zaman. 1, 6. Bu da burada durabilir. Ya da yanımıza alalım. Şimdi çatı katının anahtarını aldık. Bu güzel bir şey. Çatı katına o taraftan gideceğiz. Aşağı kattan. Katta girmediğimiz bir burası kaldı herhalde. Ne güzel bir oda lan. Oğlum malikanede... Ne? What? Oğlum ne oluyor? Çıkmaz sokak. Buradan. Çıkmaz sokak. Oğlum bu nasıl bir yer? Ve var buraya şifre koysaydınız. O kadar labirent yapmışsınız da orada sanki... Yok. Ananı bacını Mera sen yoktun az önce burada. Yalancı herif. Bak. Demek ki aynı yolu iki kere gelmesem burası yüklenmeyecekti. Abi bak jumpscare yemek istemiyorum lütfen. Varmış. Doğru düşünmüşüm ve bu kapı açıldı. Oğlum. Yalnız bug'a girmiş bak. İnşallah başka böyle bug'lı bir yer yoktur. Bu ne lan, şeye döndü. Hani böyle YouTube Shorts'larda böyle korku videoları olur ya, adam bir ses duyar, 1000 tane kapının arkasına sığınır. Parkur yapmamı istiyorum benden. Geçenki videodaki mükemmel parkur yeteneklerimle burayı geçeceğim.
Aa karımız.
Betty? Hayır! Bu senin için.
Orospu.
Karımı kullanarak beynimi yıkamaya ve bana zarar vermeye çalışıyorlar. Bu oyuna gelmemeliyim.
Abi şunu da çıkar ya. Hı. En başa attı bizi, tamam. Lan bir de aynı yolu geri gelmek zorunda. Ayin odasına geldik. Bu odada olmak zorunda ama. He öyle değilmiş. Şifre burada yazıyormuş. E ben bunları aldım. Galiba artık yapmamız gereken şey çatı katına gitmek. Oğlum bura çok karanlık ama. Şu an muhtemelen siz de ben de hiçbir şey göremiyoruz. Bu arada ben hep küçükken yine oynamıştım ama korktuğum için bitirememiştim. Bana şuranın kilidi lazım ama. Ve buranın... Aa bunu koyacağız.
Müzik başka bir yerden geliyor. Müziğin kaynağını bulmam gerek.
Kütüphane. Kütüphane şurada kilitli olan yer değil mi oğlum? Değil ha, şurada kilitli olan yerde.
Piyano çalarken rahatsız edilmekten hiç hoşlanmam.
Çalma o zaman. Buraya sandık saklamış. Abi ben de bunlardan olacağım diye çok korkuyorum bak. Yapmayın.
Yavaş yavaş delirmek üzereyim galiba. En kısa zamanda karımı bulmam gerek.
Bulacağız. Sen sakin ol. Bak sen sakin misin hocam? Ben sakinim. Ben şu an delirmiyorum. Sen de delirmeyeceksin. Ha bunları koy. Şimdi buradan basacağız bak. 4 ve 1. Açıl. Servet ser koruma olmaya geliyorum lan. <laughs> Al düğme. Bas siktir. Arkamdan kapatmalı mıyım burayı? Bence açık dursun. Karıcığım.
Seni almaya geldim. Hey! Onu nereye götürdüğünü sanıyorsun?
Ya bak.
Ait olduğu yere.
Bu korkunç değildi. Çünkü bu çok malumdu.
Betty'yi cehennemin dibine bile götürsen vazgeçmeyeceğim. Burası çok iğrenç kokuyor.
Heh, bok çukuruna girdik bir de.
Hızlı gitsem iyi olacak.
Oğlum daha ne kadar daralacak? Ama bu sürümde yüzme yoktu galiba. Bir blok olmayacak. Şu an var ya yerin 400 bin metre altındayız.
Burası durulmayacak. Nefesimi tutup olabildiğince çabuk olarak çıkışı bulmam gerek.
Doğru kapıyı bul. Bence bu kapı doğru. Değilmiş. Bu çok iyi lan. Önceki biraz tırttı da bu çok iyi yapmışlar bunu.
Buraya karımı almak için geldim.
O halde önce beni geçmen gerekecek.
Kanımın son damlasına kadar buradayım.
Aptalsın.
Ne bu? Siktir. Benim deri zırhım vurmuyor ki bana. Boss oyuncuları da düşünmüşler. <laughs> Adam olursun.
İşte böyle cehennemi boylarsın.
Uf.
Karım kulede olmalı. Hemen onun yanına gitmeliyim.
Lafı koyduk yolladık adamı. Oğlum bana ne oluyor? Yo, böyle bir şey olamaz. Bana bir şey yapamadı ki o. Bana kesti. Servet Sayar. Bununla mı kazandın? Karıcığım.
Betty, işte buradasın. Sanırım ben... <coughs> İşte bütün umutlarıma havlu attım gidiyorum. İçimde geç kalmışlığın çaresizliği. Çocuklar gibi ağlıyorum. Ve gel gör ki her damla gözyaşımda yine seni arıyorum.
Oyun kasıyor lan. Ya bok gibi oyun kasıyor ve bu oyunun sonu böyle olmamalıydı. Bu oyunun sonu böyle olmamalıydı abi. Ben o kadar gittim, savaştım ve hepinize gerçekten helal olsun. Alpagut Sultan Nami. Ay yanına gidemiyorum. Bu video bir damlacık gözyaşıyla son buluyor.